Merhabalar arkadaşlar. Bugün bildiğiniz gibi P K X D'ye yeni bir güncelleme geldi. Bugün bu yeni güncellemede arkadaşlar, bu arada yeni bir emoji de geldi. Sadece bu geldi, başka yok. Evet arkadaşlar, yeni güncellemede yüz T L'lik alışveriş yapacağız. Arkadaşlar bu arada şöyle bildirim görünebilir. Hala çıkıyor, ben bulmuyorum arkadaşlar. Evet, hazırsanız videomuza başlayalım. Şimdi bu arada altın avrak paketi dört yüz yirmi dört lira ama bizim yüz liralık var. Bu arada artık sürpriz kutu yok. Bilenler biler. Altın kule ne kadarmış hemen bakalım. Ben biraz gezdim ama unuttum tabii ki de. Evet, kız yüz kırk elmas. Şöyle mini bir paket var. Yanıma da kağıt kalemi aldım hesaplayayım diye. altı lira otuz elmas. Parası tam sayamıyorum arkadaşlar. Dans var. altı lira. Ben bunu almayacağım. Evet arkadaşlar, ritim muhafız paketi çok ucuza geldi. yirmi liraya yani bence yüz kırk elmas ver, vermeyip ben böyle yirmi liraya elmasımı bitirmeden alırdım sizin yerinizde olsaydım. Hatta şu bile elli dört lira yani hiçbir paket böyle olmuyordu. En az yüz lirada oluyordu. Direkt elli beş elması, erkek ve kız kıyafeti. Erkeğin kıyafetine hemen bir bakalım şöyle. Öyle herkesin yetiyor. Yüzü belki güzel. Bu arada arkadaşlar ben şunu da aldım. Üstümdeki tişörtü. Şöyle kulüpte alabilenler aldı. Şu küpe mi? Evet arkadaşlar, küpe. Ayakkabısını beğendim biraz. Ama diğerleri güzel değil. Şimdi kıza bakalım. Kızın neyini beğendim? Saçı güzel. Ben bunu mora boyalım arkadaşlar. Şöyle şunu, evet küpesi yine. Yüzü var. Yüzü de hafif güzel yani. Böyle başka kombinlerde olur ama şu an kombinime biraz uydu. Zaten bu yüzü kullanmıyorum ama böyle oluyor neyse. Arkadaşlar ben bunlardan sonra düşüneceğim. Ama arkadaşlar şık kıyafet paketi falan gelmiş diyorum ama ben sanırım şu ünlü dans paketi beşi almayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, ben hemen alıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldi. Bu dansı hiç merak etmiyorum ve tek satıldığını görmedim. İlla altı lira vereceğiz.
Şöyle para sayamadım arkadaşlar. Param çok oldu bu aralar. Ve otuz elmas. Elmasım bu arada doksan sekiz oldu. Param da böyle. Param zaten çoktu da. Evet arkadaşlar. Şimdi bizim doksan yedi değerli bir şeyimiz kaldı. Yani hesaplayarak yapacağım. Bu arada arkadaşlar ben Pera'yı destekliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen bakıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi benim şu anda doksan dört liram kaldı. Hesaplayarak gidiyorum. Neden sürpriz kutu yok diye sorarsanız artık sanırım bunlar yani güzel olduğu için yok sanırım. Bu arada şunlarda da var. E, bitmeden alabiliyorsunuz, yani size şu bile çıkma ihtimali var. Ben duyduğumda şu zırh parçalarını alamayanlar vardı ve onları alamayanlar için mağaza satışa sunulacağı denilmişti ama ben bulamadım. Şöyle zaten süresi var gördüğünüz gibi. Hemen alın koşun arkadaşlar. Şimdi burada ıı, altı lira arkadaşlar. Bunlardan almazsam olmaz ama bir tanesi altı lira. Şöyle tek de alabiliyoruz. Ben şunu çok seviyorum ama yüz yirmi elmas bence çok. Onun yerine kıyafet alırdım. Mesela arkadaşlar ben şimdi bunu alacağım ve bunlardan biri sanırım parlak oluyor diye bildim. Eğer bulamazsam video sonunda yorumlara yazın lütfen. Şans bilgisinde Olimpos'undaki en, en aşağılarında değil, Olimpos'un da arkasıymış. Ben hangisi çıksın isterim diye sorarsanız Olimpos'un da midillisi, Olimpos'un da giyi. Daha sonra Kumiho doğru söylemiştir. Mystic Kaptan'ı az isterim. Bir şu Olimpos'un da iki ayaklı monitörü az isterim. Bu arada şu da çok güzel. Ben bunu isterim bir de. Bence bu çıksın. Evet arkadaşlar, ben bunu alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geliyor şimdi. Tamam diyorum, bildirim geldi. Şimdi oradan geldi. Siz hemen kapatalım şöyle. Evet arkadaşlar, geldi. Şimdi ben bunu hemen kuluçkaya yatırmak istiyorum. Ay arkadaşlar, hesabımı kaydetmemiştim, oradan çıktım. Bir dakika arkadaşlar, tıklayamadım. Yatılmış. yirmi dokuz elmas vermeyeceğim. Ama bence bu birazdan olur diye düşünüyorum. Video birazcık uzun olabilir. Neyse şuradan devam edelim. Şöyle bir <laughs> ho diye ses geldi. Şöyle. Bu paketler hala duruyor. Şöyle glitch paketi falan. Ödü, Ölüler Festivali var. Vampirler Serbest, Etkinlik parası, korku paketi falan duruyor. Ben bunu almayacağım çünkü artık şunları kullanmıyorum. Şurada yüz kırk dokuz lira ama bence paramız yetmiyor. Almazdım, zaten yetmiyordu.
Evet arkadaşlar, şu o düşleri niye almıyorsun diye sor. Bal kabağını istemiyorum. Ona kırk elması da vermezdim. Ben de bildiğiniz gibi şunun kızı var. Erkeğin de pantolonu istiyorum ama bence gerek yok ona. Zaten evet. Arkadaşlar şöyle. kırk iki lira bence ama kırk iki lira fazla. O yüzden şu yirmi sekiz lira Hermes yoldaşı var. Ama aklımda çok güzel iki tane kıyafet var. Onları alacağım. doksanlarda param kaldı. Zaten on iki liram gitti şu anda. altı, altı lira altı lira harcadık. Evet arkadaşlar, şunu çok istiyorum. Şu yürüyüşünü. Ama yeni neler gelmiş arkadaşlar. Bunları alabiliyorsunuz bu arada hala. Bir dakika. Bunlar hala duruyor. Mariette'ine falan yanlışlıkla tıkladım. Şöyle. Evet arkadaşlar, burada bu arada Cadılar Bayramı bu güncelleme bitmeden çok güzel danslar vardı. Onları da alabilirsiniz. Kawaii paketi hemen bakalım, bakmıştım ama. yüz yirmi dokuz lira. yirmi sekiz lira bence gerek yok yani. Bu arada arkadaşlar ilk ben çekiyorum bu alışverişi şu anda. Buna baktım da güzel değildi. Arkadaşlar şöyle göstereyim, görsel bisikletçi falan var. Şimdi çok bakmayacağım. Evet arkadaşlar, burada böyle tüm kıyafetler var ve ne gelmiş arkadaşlar? Şu muydu? Yok değil. Şık kadın kıyafeti ve ben bunu çok seviyorum. Saçını ve baloncuğunu zaten bir ayrı seviyorum. Ve benim çok sevdiğim bir paket daha olan Amethyst Impurity C. Bunun da neyini istiyorum? Yüzü çok güzel. Gerçekten arkadaşlar. Hele benim kombinime bir ayrı uyumlu. Çok güzel. Daha sonra saçı var. Bu da elli altı lira doksan dokuz kuruş. Saçını belki kullanırım ama Sky Zırhı alanlar bunu almalı mı? Lütfen. Çünkü yani bunun yüzünü istiyorsanız burada alabiliyorsunuz. Eğer bunu alamam diyorsanız Hello Kitty'de de var. Pateni olan Hello Kitty'de. Arkadaşlar ben o ikisini hem şimdi hemen hesaplayacağım arkadaşlar. Ona göre alacağım. Evet arkadaşlar, ben ikisinde de kararsız kaldım. En sonunda alabilirim. Çünkü yani şimdi şık kıyafeti alsam eğer yirmi üç liram kalıyor. Bu Amethyst İmparatoriçe'yi okuyamadım. Bunu alırsam da otuz sekiz liram kalıyor. Bilemedim, en sonunda alacağım. Bu arada onların erkeği falan da gelmiş. Şurada gösteriliyor. Bu arada ben eskiden arkadaşlar hep şunu kullanırdım. Eski, o zamanlar hiç video yüklemiyordum. Şunun kızını kullanırdım. Şurada görüyor musunuz pembe? Biraz bulanık oldu ekran. Evet bakıyoruz. Ben normalde baktım ne alacağımı. Ama şimdi bilemedim.
Bu arada şuraya arkadaşlar. Ay burada değildi, yanlış. Bu arada ben şık Angela'yı da istiyorum. Bunun neyini istiyorum? Bunun da yüzü çok güzel. Ama pahalı yani gerçekten. Şık kıyafet kadın kıyafetinden bile pahalı. Bu arada ay zırhı var gelmiş. Parlak zırh gelmiş. Ben Sky zırhına keşke gelseydi ama bugün geçerim. Arkadaşlar bu arada tekli artık yok. Araçlardan da böyle. Evet arkadaşlar ben şimdi ne alacaklarıma karar verdim gibi geliyor sanki. Şu eşyalara da elmaslıymış arkadaşlar. Gerçek paralı olsaydı alırdım, bakmamıştım. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Şu dışarıda da ben bir şeyler görmüştüm. Hemen onlara da bakalım. Bu arada Fosminister gelmiş. En sevdiğim oyun. Şu popüler erkek kardeşi ne kadardı bir görmüştüm sanki. Ay arkadaşlar yanlışlıkla tıkladım, ben bir giriyorum. Evet arkadaşlar o da seksen beş lira da bir şeylermiş. Az önce bakmıştım ama bulamamıştım. Bu arada şu dans yeni geldi. Güncelleme bitmeden alabilirsiniz. Ben aldığım için bitmiş olabilir. Yani gitmiş de olabilir, bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar şu notaları toplayınca burada size çok güzel şeyler veriyorlar. Neyse arkadaşlar biz alışverişimize devam edelim. on dakika olmuş. Şimdi ben yeni gelen kıyafetten almazsa olmaz Gülce'dir. Şimdi ben şu paketlerden şu yirmi lira paketten alacağım. Hemen arkadaşlar ben bir hesaplayacağım. Evet arkadaşlar benim yetmiş dört liram kalıyor ve ben bunu alacağım şimdi hemen. Evet arkadaşlar ben alacağım hemen bunu. Çok güzel çünkü gerçekten. Saçını falan da boyayınca. Şimdi hemen alıp geliyorum. Evet arkadaşlar geliyor geliyor. Şimdi bildirim geldi yine arkadaşlar. Geliyor. Ses. Evet dansımız. Dansımızı almıştık yine geldi. Küpe. Ayakkabı. Saç. Alt. Üst. Alt üst ne kadar uyumlu? Yüz. Alt üst yüz. Yine yirmi elmas geldi arkadaşlar. İşte bin lira ama paramı harcamayacağım derken. Oo yüz seksen sekiz yüz on sekiz arkadaşlar bir anda hesaplamam gitti paramda. Ee, bunu alsam diye düşünüyorum ama neden almayayım ki diyorum şimdi de. Neyse. Arkaya bu arada paket yok diye biliyorum. Evet arkadaşlar en son aldıklarımı deneyeceğiz.
<laughs> Arkadaşlar sessizlik oldu. Bu arada ilk ben çekiyorum. Yeni güncellemede alışveriş yapmayı. Yani bilmiyorum, çeken vardır belki. Şu yoldaş aslında güzel gibi duruyor. Ama ben Hermes'liklerden bir şeye bakacağım. Evet arkadaşlar, bu arada ben şurada dediğim gibi şuradan illa bir şey alacağım ama yani bulamıyorum. Şimdi Hermes tekrardan bakıyorum ama bu tatlı şeyi almadan da duramıyorum yani. Ben Pera'yı destekliyorum arkadaşlar. Şöyle nasıl duruyor hemen bir bakalım. Sıkılabilirsiniz. Bence yani iyi idare eder ama bence almayayım. Ee, İkisi de Games kıyafeti ama bence güzeldi. Yani elli altı lira vermezdim ben buna. Şöyle zırh da gelmiş. yüz lira. En başta bunu alsaydım alırdım ama artık geçti. Hmm, seksen beş lira. Ama artık on lira falan az geliyor. Ee, Yunan kraliçesine tekrar bakalım. yüz on dokuz liraydı. Şimdi arkadaşlar ne alacağım bilmiyorum hiç aslında. Yani şuradan kesinlikle şunlardan birini alacağım. Şimdi ikisi de elli lira sanırım. Evet arkadaşlar elli lira. Ama ben şunu daha çok isterim gibi geliyor. Balerini almayacağım. Elmasını götüremem. Yet yetiyor da götüremem. Yani yetmiyor iki elmas falan. Burada arkadaşlar şunu almaya çalıştığınızda iki elmas bile yetmediğinde yani size vermiyorlar. Admin iki elmas yetmiyor yani. Ben buradan da bir şey almak istiyorum. yetmiş bir lira. Bizim yetmiş dört liramız var. yetmiş birden yetmiş üç liramız kalıyor arkadaşlar. Yani polisin hiçbir şeyini beğenmedim. Arabasını alabilirim onun yerine. Ama ben şunu alacağım gibi geliyor. İçimden bir ses. Şunları hiç almayacağım arkadaşlar ama düğün piyanosu da güzeldi. Ben de zaten hmm, adı neydi arkadaşlar? Bir tane var. Ben de. Şöyle tutamadım tam. Şu Şirinler evreninde şu kızı aslında çok istiyorum. Neyini istiyorum diye sorarsanız bunun neyini beğendim. Evet, saçı kötü olabilir size göre. Ben bunu ve üstünü çok beğendim. Eteği de çok güzel. Başka kombinlerinde kullanmak için buna bile az olsa güzel. Buna kararsızım bu arada.
Yani şu sevimli paket yetmiş sekiz lira. Bizim yetmiş dört liramız var. Bunu alabiliriz ama bence almayalım. Yüzünü az çok kullanmam. Bu arada şu da var. Kız nerede kız? Şunu, şunu bir an elli lira sandım arkadaşlar. Bu arada yüz. Keşke elli lira. seksen beş liraymış. Bunu da dediğim gibi anca yüzünü kullanırım. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar, dokunamıyorum. Heh. Ay arkadaşlar çok yoruldum. on beş dakikadır önümde atıyorum şunu. Şurada minik paketler var. Arkadaşlar üç liralık bir paket yani. Alayım mı sizce üç liralık? altı liralık var ama üç lira bence üç liraya onu verir miyim? Veririm. altı liralık da var. üç liralık yine bu var da. Şu dansı hiç bilmiyorum. altı lira falan. Bunlar çok ucuz bence. Ay akşam bir anda alıyordum. Elmasım da yetiyor. Alıyor. Ay arkadaşlar ya. Dans mini paketi yine üç lira. Ay şu on üç lira. Keşke şu olsaydı. Evet arkadaşlar ben şu mini paketi alıyorum. üç lira. Hemen alıp geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi geliyor. Evet arkadaşlar artık hazır. Ben çok heyecanlanıyorum böyle bir şey alırken. Yine bildirim geliyor arkadaşlar. Dansımız. bin beş bin liramız beş yüz olabilir. on beş elmasımız on üç diyordum. Arkadaşlar benim elmasım çoğaldı ya. Elmas almayayım bence, elmas alayım diyordum. Ama almayayım ve ben şimdi şuralardan illaki bir şey alacağım yani. İnat ettim ben arkadaşlar. Size de şimdi göremezsiniz diye şurada yüz seksen elmas bir şey yok. Hayır hayır hayır. Bu da arkadaşlar şunun şu tacını, ay arkadaşlar kafasındaki boynuzu normal böyle paraya da alabilirsiniz. Avatarda şapka yerinde ilerleyin. Şuna şu anda altmışlarda bir şeyimiz kaldı. altmış dört lira. Evet arkadaşlar şöyle yazıyorum. altmış, altmış beş yazıyorum. altmış beş gibi bir şeydi çünkü arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu arada müzik çok güzel. Ben şimdi şu kıyafet, şık kadın kıyafetiyle, şu adını söylemedim de, Ametist İmparatoriçe ile çok kararsız kaldım arkadaşlar yani. Sizce neyi alayım? Hmm. Arkadaşlar yani çok kararsız kaldım ikisi arasında. Bunun yüzü var. Yüzünü bir ayrı istiyorum. Bunu da balonunu bir ayrı istiyorum.
Ama benim için balon da çok da önemli değil aslında. Ben şapkamı falan da çıkardım arkadaşlar deneyeyim diye. Şöyle bir bakınca saçını kullanırım gibi geliyor. Evet, kullanırım. Hele bunu bir ayrı kullanırım ama şunu daha çok beğendim gibi geliyor. Ve bunu aileme de sorduğumda bunu dediler. Yani bence zaten ben bu saçı artık çok güzel kombinler yaparım ve ben bunu alıyorum hemen. Evet arkadaşlar, şimdi gelecek, artık hazırsınız diyor. Geliyor. Bir dakika, gelecek, evet. Heh. Ha, arkadaşlar gösteremedim. Yüzü az önce saçı, ondan önce altı geldi. Ayakkabısı geldi. Yüzü çok güzel. Saçlarını yerim. Altı, üstü. Bu arada arkadaşlar Sky zırhını alanlar onu alsın mutlaka ya da Hello Kitty'ni. Çünkü onda çıkıyor. Bizim şu an on iki liramız kaldı. Normalde şuradaki adamın yürüyüşünü istiyordum ama alamadım. Bir sonrakine. Arkadaşlar ben şimdi şu yoldaşı istiyorum ama yüz yetmiş bir şey almaz ya da yirmi lira olmuyor aslında. Arkadaşlar altı liralık da olsa iki tane altı liralık şey alabilirim. Şöyle bakıyorum da kavim kankalar yok. yirmi beş lira o. Arkadaşlar şunu, şundan alırım da elmas da satılıyor. Sadece şöylesini parayla alabiliyorsun. Yani neden böyle yapıyorsun? İnsanların elması yoktur. <laughs> Evet arkadaşlar, şu kırk lira bir tanesi. Bir dakika, ben bu mojlu pundik sattım arkadaşlar. Yanlışlıkla sattım. Şuraya elimde. Ay, sevimli ayıcıklar sezon var. Ay arkadaşlar dur bakıyordum da.